Yemek hazırladın mı?
Niye mi?
Yemeyeceğim. Niye?
İçimden gelmiyor.
Nasıl içine yani?
Vallahi içimden gelmiyor. Ne yemeği hazırlayacaksın?
Mantı yapacağım.
Mantı. Bu saatte. Saat olmuş 5.
Evet. Tavşan çok hakikaten.
Yak ya.
Niye? Niye?
Mantıyı sevmem ben.
Hadi ya.
Hmm.
Sevmiyor musun? Ne istiyorsun yapayım?
Hmm. Kuzu çevirebilir misin?
Çeviririm. Çok iyi çeviririm.
He?
Çok iyi çeviririm.
Ciddi diyorum bak.
Hı. Sen elini ayağını bağlarım.
E.
Çevirir. Olmaz mı?
Seviyor.
<laughs> Sevmiyor.
Özledi.
Özlemedim.
Nefret ediyor.
Evet.
Çok az.
Evet. Çok
Hayatında biri var.
var.
Kim var?
Sana ne? Özel.
Özel.
Hı hı.
O da güzel.
Kamerayı mı çekiyor?
Yok canım.
Hı. Aleyhime delil olarak kullanacağım ileride. İyi.
Sen beni şimdi sevmiyor he?
Sevmiyor.
Hiç.
Hiç.
Özlemiyorsun da.
Hı hı.
Bayramda elimi öpecek.
<laughs> Sen benim önümde.
Kim büyük?
Ne fark edecek? Ben büyüğüm. Sen yaşına bakıyorsun.
Ebat.
Olabilir. Devede de boy var. E bana ne bakıyorsun?
Nereye bakacağız?
Neye bakacağız? Güzel bir soru.
Akıllı işine.
Aha, akıllı işi. Ben senden akıllıyım.